Güneş gibi yüzün olsun, selvi gibi boyun olsun, talihine bacık olsun. Uyu güzel oğlum uyu, uyu melek oğlum uyu.
Yılmaz'ım benim. Oğlum. Babam beni gönlünden çıkarmış anneciğim. Kalbindeki yerimi başkasına vermiş bile. Oysa ben tekrar kavuşacağımız günün hayalini kurmakla yaşadım. Sen, ben, baban, üçümüz bir gün kavuşacaktık. Bütün acılar, ayrılıklar geride kalacak, mutlu olacaktık. Artık sadece senin için yaşıyorum anne. Sadece senin için.
Anne! Büyük anne! Büyük anne! Anne! Büyük anne! Büyük anne!
Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım!
Anne! Gafur! Nereye gideceğini söylemedi mi? Koskoca arazide bakınıyoruz nereye gittiğini bilmeden.
Beyim küheylana atlamış çıkmış bilmiyorum ki iki dakika yerinde durmuyor ya.
İbo dayı, yanına birkaç kişi al. Çıkın yukarı bakın. Her yere bakın. Süleyman, sen de yanına birkaç kişi al. Siz de buraya. Siz de aşağı bakın. Çabuk Gafur, sen benimle geliyorsun.
Tamam bey.
Hadi. Ha?
Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım!
Şehir hastanesi buyurun.
Alo, iyi akşamlar. Ee, ben Yılmaz Yılmaz Akkaya. Doktor Müjgan Hekimoğlu ile görüşecektim.
Doktor hanım bugün nöbetçi değil.
Biliyorum hanımefendi, belki hastaneye gelmiş olabilir, o yüzden aradım.
Biraz bekleteyim sizi, aratıyorum.
Peki.
Büyük hanım! Hanımım sen!
Anne!
Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım!
Anne!
Hanımım! Büyük hanım! Büyük hanımım ses ver! Büyük hanım!
Sus, bağırma bir dakika. Köylen bu. Köylen. Ha?
Alo.
Alo, evet.
Müjgan Hanım'ı bulamadım maalesef.
Hastaneye gelmemiş mi?
Bilmiyorum, gelmiş olabilir.
Olabilir ne demek hanımefendi? Hastanede mi değil mi şu an?
Servislere sordum, bilmiyorlar.
Peki, teşekkür ederim.
Anne! Anne! Anne!
Ay yavaş oğlum be yavaş.
Anne! Çok şükür kendindesin anne.
Of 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 ölmedim merak etme.
Gafur!
Ölmem ben, merak etme öyle kolay kolay. Ay, ay.
Anne o nasıl bir söz öyle?
Of.
Çok korktum.
Büyük hanım iyisiniz inşallah.
İyiyim Gafur, iyiyim iyiyim.
Gafur, çabuk git pikabı getir.
Ay.
Çabuk!
Ay, ay.
Bakma öyle, çabuk!
Yavaş bağırma, ver vereye verme her tarafı.
İyi misin? Hastaneye götüreceğim seni.
Ay, hayır hayır ben istemiyorum hastane falan, evime gitmek istiyorum.
Anne attan düştüm, ne demek istemem.
Ay istemiyorum.
Gel, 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 yavaş.
Ay, yavaş yavaş. Hmm, ay ay. Oh. Oh. Ay ay ay. Ay.
Çok korkuttun beni, çok korkuttun. Çok korkuttun.
Ay.
Ay, yak şu kaloriferi, çok üşüdüm.
Tamam tamam. E, saatlerce yerde yattın, üşüdün tabii. İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Sen beni eve götür.
Eve gitmiyoruz anne, hastaneye gidiyoruz.
Hayır istemiyorum ben hastane falan. Eve götürsen beni.
Hayır anne, hayır.
Müjgan! Müjgan! Abiciğim. Doktor hanımı gördün mü?
Bir adam gelip götürdü.
Adam mı? Nereye?
Ne kadar oldu sancıları başlayalı?
Oldu epeyce.
Peki yan köydeki ebeyi niye çağırmadınız?
Bulamadık.
Kaçıncı doğumu bu?
Üçüncü.
Daha önceki doğumlarını da ebeyle mi yaptın?
Ağam, taş ocağı yoluna buradan mı sapıyorduk? Yok, bir sonrakinden.
Niye oraya gidiyoruz ki?
Daha iyi misin anne?
Ay iyiyim Demir, ikide bir sorup durma.
Bu saatte atla matla ne işin var dışarıda? Nereye gidiyordun ki?
Sana hesap mı vereceğim? Çiftliğimin işini gücünü görüyorum. Nereye gideceğim?
Konaktan ayrıldım diye bana kızıyorsun değil mi?
Hayır efendim, niye kızacağım sana ben? Hiç de kızgın değilim. Ya sen de haklısın. Evini barkını kurmak istiyorsun.
Anne benim evim, barkım konak.
Ay Demir, konuşup durma Allah aşkına. Başım ağrıyor vır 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 vır.
Allah Allah.
Ne oldu?
Yanımızdan geçen arabada Doktor Müjgan Hanım vardı da.
Hastaya gidiyordur.
Bu saatte taş ocağında. Yılmaz'da da işi ilerletmiş. Herkes onları konuşuyor.
Hmm, ben de duydum. Ya buralar küçük yer. Tabii kız bilmiyor. Adı çıkacak. Dikkatli olması lazım. Bir de Yılmaz evlenmezse yazık.
Evlenir, evlenir. Kaçırmaz bu fırsatı. Herif lise mezunu bile değil, kendine doktor kadın bulmuş. Evlenir tabii, itibarını artıracak ya.
Kızı ikaz etmek lazım ama yani tanımıyoruz da neyse bize ne zaten. Ama iyi kızcağız.
Daha çok yolumuz var mı?
Az kaldı.
Nereye götürüyorsunuz siz beni? Cevap verin. Doğum falan yok değil mi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Amacınız ne? Durdur arabayı, ineceğim. Çek sağa. Durdur arabayı, ineceğim.
Sakın.
Sağa çek. Sağa çeker misin? İneceğim diyorum.
Çok soruyorsun doktor hanım. Sorma bu kadar.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.